Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, şöyle bakalım. Aklınızdaki kişinin şu andaki en gerçek hisleri neler? Evet, ne hissettiğini göstermemek için çok fazlasıyla çaba sarf eden bir enerjisi var arkadaşlar. Kupa onlusu kartı ile birlikte. Yani şöyle düşünün, mutluluğu düşleyip bunu size söylememek. Mutluluğu sizde görüp aslında bunu size açıklamamak. Ne bileyim, özlüyorsa eğer geçmişi olanlar aslında bunu size anlatmamak. Kendi içinde tırnak içerisinde onu sahiplenmek, bir yere bu duygunun gitmesine izin vermemek ama kendi içinde paylaşıma açık olmayan bir durumda, bir tavırda olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Kendi kendine yetmeye çalışıyor olabilir. Özellikle yine ayrılık yaşayanlarınız varsa, işte kendini iyileştirmeye çalıştığı bir süreç. Ondan sonra sizinle aslında paylaşmak istediği şefkati, sevgiyi, hani işte o gün sizi göremezse eğer iş yerinde, okulda, hani bir noktada kendine yine yetmeye, kendini avutmaya çalışıyor olabilir. Böyle bir enerjide gibi arkadaşlar. Hemen bakalım, devam edelim. Şimdi burada birazcık şey var bu kişide arkadaşlar. Ne denir ona? Kurban. Kurban mentalitesi var. Yani mesela ona duygularımı gösterirsem ezik dururum. Onu zaten kaybettim. Zaten bir daha bana geri dönmez. Zaten ben burada hani tüh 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 hani ne oldu, anlatabildim mi? Kendine böyle biraz bir acıma, bir kurban meylinde, sanki böyle bir istenmeyecek, sevilmeyecek gibi ya da ne bileyim ilk adımı, ilk duygularını anlatırsa sanki ezik gözükecek gibi. Böyle bir kendini şeye hapsetmiş, güya kendini de böyle bir koruma içgüdüsüyle de kapatmış gibi gözüküyor. Bu kurban bilinciyle birlikte arkadaşlar biraz kendine böyle bir acıma, üzülme, ne yapabilirim ki, yapacak bir şey yok ki zaten ya da hani gözüyle bakma gibi bir enerjide olduğunu söyleyebiliriz. Şuradan devam edelim.
Bakar mısınız? Aslında sanki şöyle önünüzde böyle bir diz çöküp böyle bir şeyler söyleyesi var. Bu kiminiz için diyorum ya arkadaşlar duygulardır, kiminiz için özürdür. Ama sanki bunu yaparsa zaten cevap alamayacak ya da zaten diyorum ya az önce de kendini ezik gösterecek. Böyle bir psikolojiyle asıl bu yapmak istediği şeyi kendi içinde saklayan, kendi içine atan ama önünüzde tırnak içerisinde diz çökmeye, duygularını paylaşmaya, özellikle geçmiş olanlar için özür dilemeye çok fazlasıyla ihtiyaç duyan bir enerjide gibi arkadaşlar. Evet, fakat iyi düşünemiyor, sağlıklı düşünemiyor gibi enerjisi var. Tamamen dağılmış gibi. Az önce değil mi? Mesela bak, hem bir taraftan önünüzde diz çökesi var. Yani tabii ki bu bir metafor arkadaşlar. Gerçek anlamda tabii ki hata yaptıysa evet, özür dileyip barışmak. Ama genel itibariyle nedir? Duygularını size aktarmak, göstermek, belli etmek ve hani ay zayıf gözükeceğim korkusuyla aslında bir yandan kendini geri çekmek istemeyen ama bir yandan da ay zayıf gözükürüm, ay zaten ne yapabilirim enerjisiyle bakın karma karışık, yargılaması, düşüncesi sanki birbirine girmiş, dengesini kaybetmiş bir durumda gibi arkadaşlar. Sağlıklı çok fazlasıyla düşünemiyor gibi gözüküyor. Evet, 4 sayısı önemli olmakla birlikte o zaman diyor ki ben bir kış uykusunda kalayım, birazcık daha bir kafamı toparlayayım. Çok mantığıma örnek veriyorum, yatan şeyler, <laughs> yatmayan şeyler. Aslında bu şey gibi arkadaşlar, ders çalışmayı ertelemek için uydurduğumuz bahaneler vardır ya. Biraz şu anda sanki öyle bir enerjide karşınızdaki kişi. Ay düşünmem lazım. Ay işte kurban mentalitesi. Ana işte istemez, etmez, bir şey zaten varmaz. Ben biraz daha düşünmem lazım derken hepten bu sefer aslında işin tembelliğe kaçtığı, bir kaçışa kaçtığı bir enerji içerisinde. Yani dur hazır değilim vesaire derken aslında farkında olarak ya da olmayarak, ki ben Çok da fazla hani bunu sabote etmek için sabote ettiğini düşünmüyorum. Ama sanki böyle bir sabote eden bir durumda gibi gözüküyor ilişkiyi arkadaşlar. Dur düşünmeye ihtiyacım var. Ay dur şimdi elektrikler kesildi. Anlatabildim mi? Dersi çalışamadım. Hani böyle bir durumda sanki. Ve sanki böyle bir hep aynı döngünün içerisinde gidip geliyor gibi. Yani ona sorsanız döngüyü kırmak istiyor aslında. Evet, aranızda güzel şeyler olsun istiyor kuponlusuyla. Ama kendisi o işte basiretsizlik ve korkaklıkla birlikte aynı döngünün içerisinde debelenen bir enerjide arkadaşlar. Kıramıyor onu. Aa, bakar mısınız? Döngüler. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yani diyorum ya mesela şöyle şey hamsterları düşün. Onlara böyle bir tekerlek bir şey verirler ya içeride dönüp dolaşır. Onun üstünde vesaire bir fanus gibi bir şeyin içerisinde arkadaşlar. Aynı onun gibi şu an için. Çıkamıyor. İşin içinden çıkamıyor. Hep aynı döngünün içerisinde debelenip duruyor. Sarıp sarıp böyle bir başa dönüyor. Mesela diyorum tamam diyor, yapacağım bir şeyler diyor. Ondan sonra hop tekrar boş ver diyor, erteliyor. Böyle bir süreçte arkadaşlar. Kıramadığı, artık buna karmik döngü mü dersiniz bu kişiden kaynaklanan böyle bir süreçte, enerjide gibi. Ya da hep aynı hataları yapıyor. Ama özellikle ben burada dur düşüneceğim vesaire derken bir döngüyü kıramadığını düşünüyorum arkadaşlar. Evet, olasılıklar arasında açıkçası kaybolmuş gibi gözüküyor bu kişi. Yani normalde hiç eğer geçmişiniz yoksa özgürlüğüne düşkün biri olması da buna sebep oluyor olabilir. Yani hem sizle bakın duygusal yakınlık hisseden ama hem de işte özgürlüğüm gider. Bakın kurban mentalitesi burada da karşımıza çıkıyor olabilir. İşte şöyle kısıtlanırım ama onu da kafamdan çıkaramıyorum dediği aynı döngünün içerisinde evet gidip gelenler de olabilir. Ama sonuçta gün sonunda baktığımız zaman olasılıkları düşünmek, anlatabildim mi? Riskler nedir? O riskleri belki de işte neyle ilgili olursa olsun, ister reddedilmek olsun, ister özgürlüğünü kaybetmek olsun. O riskleri şu an için tam olarak sanki böyle bir göze alamayan ve bakın aynı döngünün içerisinde gidip gelen bir durumda gibi arkadaşlar.
Size bakınca uzaklaşmış birini görüyor ya da zaten halihazırda daha başlamadıysa da ona uzak, mesafeli duran, dinginliğine, kendi ruh sağlığına, kendi değerine önem veren, hatta burada sanki arkadaşlar bir kere hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa sizin de bir ilişkiden çıktığınızı ve ya da hayatınızda şu an için sarsıcı belki de bir bitiş yaşadığınızı ve bu sebeple de belki şu an için aşktan uzak durduğunuzu düşünüyor olabilir. Ya da belki de siz de bilmem kaç sene önceki aldatılmanın yüzünden aşk konusunda temkinlisiniz. Bunun acısını hala yaşıyorsunuz diye düşünüyor olabilir. Eğer zaten öyle ya da böyle bir geçmişiniz varsa sanki bitmiş, hatta siz de artık belki de son noktayı koymuşsunuz. Ondan uzaklaşmışsınız. Şimdi kendinizi iyileştirmeye, huzurunuzu bulmaya çalışıyorsunuz gibi de yine bir gözlemi olabilir arkadaşlar. Evet, yani 6 sayısı çok önemli arkadaşlar. 6, 16 ve 26'mız var. Sanki böyle bırakmışsınız, uğraşmıyorsunuz. Burada birçoğunuz için ya başlamadan biten ya bitmiş bir ilişki olabilir. Ve ilişkiniz hani tam böyle tam anlamıyla bir ilişki olmasa bile belki çok beklediniz, çok ona hoşlandığınızı belli ettiniz. Ama hiçbir karşılık gelmedi. Şimdi siz de alıp başınızı gittiniz, gidiyorsunuz diye bir gözlemi olabilir. Zaten ayrılıksa tamam artık inceldiği yerden kopsun duruşunda olduğunuzu düşünüyor olabilir. Yani sanki onu hani üstelemeyen, peşinden koşmayan, açıkçası bırakmış, akışa bırakmış, kendi yoluna devam eden bir enerji görüyor olabilir arkadaşlar. Evet, yani sanki böyle şey var bakın. Yani nasıl söyleyeyim? Tırnak içerisinde yine söyleyeceğim. Hastalıkta ve sağlıkta, yokuşta ve inişte, zorlukta ya da kolaylıkta benimle olmayan, beni her şeyiyle, bütün iliklerine kadar istemeyen ve bununla ilgili mücadele etmeyen birinden ya da böyle olma ihtimali olan birinden ben uzaklaşırım arkadaş. Hatta yine dediğim gibi bir şekilde geçmişiniz varsa belki de birçok kez bu hastalıkta sağlıkta olayını siz yaptınız. Beklediniz, beklediniz, fedakarlık yaptınız, hoşgörülü yaptınız ama artık değilsiniz. Artık yakıp yıkan ve bunu ben asıl hak ediyorum diyen bir duruş içerisinde olduğunuzu düşünüyor olabilir arkadaşlar.
Evet, sanki duygusal bir fırtınanın eşliğinde yeter artık hani diyen, hayata, aşka ve özellikle spesifikte ona karşı bir duruşunuzun olduğunu açıkçası düşünüyor olabilir. Bir daha atıyorum dökülen parçaları toplamak için uğraşmayacağım. Bir daha kimseye ben hoşlandığımı belli etmeyeceğim sana. Bir daha senin peşinden koşmayacağım. Bir daha, anlatabildim mi? Böyle bir duygusal fırtına ama bakın ben sanki böyle bir kulenin o patlayan, yıkılan enerjisi gibi böyle bir şey. Ondan sonrasında da yolunuza, kendi yolunuza devam etmek gibi bir enerji içerisinde olduğunuzu düşünüyor olabilir arkadaşlar. Özellikle geçmiş olanlar beni kırdın, dağıttın, ne halin varsa gör tavrında olduğunuzu düşünüyor olabilir. Şimdi bu kişi çok fazlasıyla kendine yük, baskı, stres altında gergin hisseden bir durumda gibi arkadaşlar. Büyük arkana ölüm bu şeyi üstünden atmaya çalışıyor gibi gözüküyor. Açıkçası böyle bir rahatlamaya çalışıyor gibi gözüküyor. Evet, bakın bir şeylerin pozitif anlamda değişmesi için biraz böyle sabır ve zamana bırakmış bir enerjisi var. Mesela özgürlüğüne düşkün, ondan sonra ne istediğini bilmeyen biri mi? Gerçekten bu karar vermek onun için çok zor olmuş olabilir. Çünkü bir tarafta da duyguları var. Ne yapacağım ben? Şimdi gidersem özgürlüğüm kısıtlanacak. Gitmezsem onu kaybedeceğim. Bak gerginlik değil mi? Baskı, stres. Bütün bunların değişmesini istiyor, dönüşmesini istiyor. Böyle hissetmek istemiyor aslında. Ya da işte küs ya da kırgınsanız hep böyle mi kalacak? Bir daha konuşmayacak mıyız gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden 13 ve 23 sayıları da önemli olmakla birlikte sanki bütün bunların hani değişmesini sabır ve zamana şu an için bırakmayı tercih ediyor olabilir. Kendiliğinden çözülsün bakalım. Kendiliğinden zaman bir şeyler getirsin bakalım. Açıkçası beklentisinde olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Hani kendisi hani inisiyatif alıp tamam bu değişim ben getireceğimden ziyade en azından şimdi zamana bırakmak gibi bir tavır içerisinde olabilir. Bakın şimdi şu anda ve burada sizinle olmanın hayalini kurarken ama şimdi ve şu anda burada durumunu erteleyen, bakın sabır ve zamana bırakan bir enerjide. Anlatabildim mi? Dedim ya, zaman göstersin, zaman su yolunu bulsun.
Böyle bir şey içerisinde. Çünkü kendisi şimdi burada sizinle olma enerjisini gerçekleştirebilmekle ilgili bakın stresli ve baskı altında hissediyor kendisini. Bir gün sizinle kavuşmanın hayali var ama bunun için sabır ve zamana bırakma, ertelemeye sanki sürekli meyleden, zaten demiştik ki aynı döngüden çıkamayan bir durumda gibi arkadaşlar. Evet, şimdi burada zaten geçmişiniz varsa şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu geçmiş zaten nasıl toparlayacağını bilemeyen, hatalarını nasıl toparlayacağını zaten bilemeyen bir enerjide ve hepten işin içinden çıkamaz bir vaziyette. Ama tekrar bunlara kendisi sebep olmuş olsa bile bir de kendini hani düzeltecek bir şey kalmadı artık diyerek, yapabileceğim bir şey yok diyerek hepten bir de kurban modunda da hisseden bir durumda. Yani niye gidiyor? Tamam hata yaptım ama gitmesin. Nasıl düzelteceğim ki ben bunu? Modunda olmakla birlikte hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa ileride hata yapmamak adına anlatabildim mi? Yasak aşksa, özgürlüğüne düşkünse vesaire hata yapmamak adına arkadaşlar şu an için şimdi ve burada sizin evet hayalinizi kurarken bunun eyleme dökülmesiyle ilgili açıkçası tırnak içerisinde bir sabır ve zaman içerisinde, enerjisinde gözüküyor, erteleme içerisinde gözüküyor karşınızdaki kişi. Evet. Bakar mısınız? 9 ve 10 sayıları da önemli. Kendini koruma içgüdüsü çok fazlasıyla, hatta ona sorsanız belki de o da çok yaralı arkadaşlar. Ve kendini koruma içgüdüsüyle, yine bak hata yapmama içgüdüsüyle bir yandan bu tarafta da hala aklının kalması enerjisi, bakın çok büyük bir kafa karışıklığında tam olarak ne istediğini, ne yaşamak istediğini, ne yapmak istediğini bilmeyen bir pozisyonda gibi gözüküyor arkadaşlar. Bakın yani üzgün aslında bu kişi. Ya dediğim gibi geçmişinde zaten varsa üzgün sizi kaybettiği için ama o döngüden çıkamıyor. 5 ve 6 arkadaşlar. Bunu nasıl kıracağını bilmiyor. Aslında ne bileyim onu terk etmeniz hatalarına rağmen onu da aslında kırmış vaziyette. Araya giren mesafeler. Gerçekten üzgün ama ne yapacağını bilemeyen yaralı bir savaşçı modunda. Hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa üzülmekten korkan, hata yapmaktan korkan bir enerji yüzünden aslında aşkı yaşayamayan bir durumda gibi arkadaşlar.
Bakar mısınız? Aslında bu kişi size kör kütük aşık. Aşk, sevgi, hoşlanma, beğeni özellikle duygularının çok çok yoğun olduğunu söyleyebiliriz. Hatta sizi düşünüp düşünüp eğer içki içme alışkanlığı varsa bunu yapanlar da olabilir arkadaşlar. Efkarlananlar da olabilir. Ve belki içki içinde o üzüntüsü daha çok ortaya çıkan, saklayamayacağı bir pozisyona gelen bir durum içerisinde de bir yandan da olabilir gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi bir tarafta duygular, bir tarafta kendini koruma içgüdüsü kafasını karıştırıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Bakın, kör kütük, sarhoş ve fantazi kartı. Sizinle ilgili hayaller, fantaziler, tutkular, arzular, sizi hayal etme. Bu tarz enerjiler çok kuvvetli. Ama aynı zamanda kafa karıştırıcı düşünceler de yine bir yandan da bu kişiyi etkiliyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Şu anda aslında sanki gerçeklikten kopuk bir enerjisi var bu kişinin. Hem bir yandan sizin hayalinizi kurmak ama belki de olmayacak paranoyalara kapılmak. Böyle bir durumda gibi. Tılsım Kraliçesi. Ha, Büyük Arkana Şeytan. Şimdi burada yine çok küçük bir kısmı başka bir dişil figüre bağlı olabilir. Bu figür anne figürü olabileceği gibi evet bir partner figürü de olabilir arkadaşlar. Kimilerinin özellikle parayla ilgili de onu bağlayıcı enerjiler olabilir. İşi başka yerdedir, borçları vardır, işi yoktur. Bunlar da yine bağlayıcı enerjiler olarak karşımıza çıkıyor olabilir arkadaşlar. Ama en genel itibariyle şöyle bir kafa yapısı var. Benim bağlandığım, alışık olduğum, mecbur olduğum, somut olarak ortada bir şeyler var ve bunlar sana gelmemi engelliyor diyor olabilir arkadaşlar. Bakar mısınız? Baştan çıkarma kartı ve şeytanla birlikte. Sanki tırnak içerisinde. Mesela özgürlüğe düşkünden örnek verelim. Ya benim alışık olduğum bir şey var, böyle bir hayat düzeni var vesaire. Ama seni de kafamdan çıkaramıyorum. Bak, bunu bir baştan çıkarma olarak görüyor ve korkutuyor olabilir. Geçmişi olanlar için ya şimdi kendime bir hayat kurmaya çalışıyorum. Tamam, iyileşmeye çalışıyorum ama seni de kafamdan çıkaramıyorum. Yasak aşk olanlar ya da ne bileyim bir anne figürü belki de karşı çıkanlar. Benim hayatımda biri var ama seni kafamdan çıkaramıyorum. Böyle bir durum içerisinde olabilir arkadaşlar.
Bakar mısınız? Dikenli gül. Yani sana karşı duygular, fantaziler de var ama beni bağlayan da bir şeyler var. Bak gülün etrafındaki dikenler. Bu kadar olabilir arkadaşlar. Evet seni özlüyorum ama özgürlüğüme de düşkünüm. Evet sana gelmek istiyorum ama daha ben annemden para alıyorum. Anlatabildim mi? Bir gül var ortada ama sanki o gülü çevreleyen bir takım dikenler var gibi de bir hissiyat, böyle bir eli kolu bağlı kalmış bir çaresizlik duygusu içerisinde olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet bakın bu kişinin, yani diyorum ya, alıştığım düzen, beni bağlayan enerjiler, küçük bir kısmı başka ilişki, küçük bir kısmı annesini istememesi, küçük bir kısmı annesine para olarak bağımlı olması. Anlatabildim mi? Başka bir yerdeki işi, hayatta önce ödemesi gereken bak borçları, anlatabildim mi? Yani bu kişiyi sanki bağlayan bir şeyler var. Belki de kendi hayatının işte düzenine kendi alışık olması. Gidiyorum, geliyorum, geziyorum, tozuyorum. Bak bu da kendiyle yaptığı aslında bir bağlılık yemini. Bütün bunlar varken ama bir yandan da size karşı bakın sizinle ilgili düşünceleri, hayalleri, fantazileri kafasından çıkaramayan bir durumda gibi gözüküyor arkadaşlar. Hemen şu destemizden de alalım. Evet bakın yeni başlangıçlar yapmak aslında bir nevi tarottaki delinin karşılığı arkadaşlar. O dünyaya, o mutlu mesut dünyaya ayak basmak, bununla ilgili o riski göze almakla ilgili kendini kapatan, çünkü kurban modunda hisseden, işte çaresiz hisseden, sıkışmış hisseden ya da yapacağı bir şey yok o gibi gözüyle bakan bir durum içerisinde. Mesela ben özgürlüğüme düşkün biriyim, beni sonsuza kadar bekleyecek mi? Ben özgürlüğüme düşkün biriyim, beni olduğum gibi kabul edecek mi? Ya da gideceğim ona çıkma teklif edeceğim, anlatabildim mi? Ama ya kabul etmezse ortada sap gibi kalırım. Zaten onda da uzaklaşmış bir enerji var dediği o riskli adımı atmaktan bir yandan isterken bunu bir yandan korkan bir durumda gibi arkadaşlar.
O zaman bakın ne yapıyor? Aynı döngünün içerisinde çıkamadığı, debelenip durduğu, düşüneceğim, biraz daha işte zaman dediği, bakın kılıç yedilisiyle de aslında basiretsiz, aslında basiretsizliğinden dolayı yalnızlığa kendini mahkum eden, bu ilişkiyi belki de farkında olmadan işte sabote eden, biraz daha düşünmek, biraz daha yalnız kalmak isteyen bir durumda gibi arkadaşlar. Evet, size bakınca bakın hayatınız için bir şeyler yapmaya çalışan birini görüyor. Belki de siz de iş, para, eğitim, kariyer yüzünden uzaksınız ya da uzaklaştınız. Bir kere tabii ki onu görebilmekle birlikte materyal illa para değildir. Bakın elin önünde meyve var vesaire var arkadaşlar. Somut olarak kendine bir şeyler katmaya çalışan, işte bu nedir? Ayrılıksa kendini ayakları üzerinde durmaya, kendine bir hayat kurmaya çalışan biri. İşte belki bu süre zarfında bir yandan da iş arayan biri ya da kariyer hedefleri olan biri, okulla ilgili hedefleri olan biri ne görüyor olabilir size bakınca arkadaşlar. Belki de maddi durumunuzun çok küçük bir kısmı ondan iyi olduğunuz ya da beklentilerinizin fazla olduğunu düşünenler de olabilir ama genel itibariyle kendine yetebilen, anlatabildim mi? Ayakları üzerinde durabilen, her anlamda psikolojik ya da fizyolojik olarak her şeyle kendini güvende hisseden bir birey pozisyonuna gelen, gelmeye çalışan birini görüyor olabilir. Ondan da bir yandan da uzak durarak ya da bu ilişkiyi de bir yandan da akışına bırakarak arkadaşlar. Evet, bakın yani birlikte tam ve bütün olduğunuz bir enerjiye geçiş yapmakla ilgili bir yandan bunu hayalini kurarken arkadaşlar bir yandan da işte kendini baskı ve stres altında hissediyor demiştim ve sabır enerjisini, bu birleşmeyi bakalım zaman ne getirecek enerjisine bırakıyor demiştim hatırlarsanız. Hatta burada bu baskı altında hissetmesinin küçük bir kısım olarak yine sebeplerden bir tanesi anne, farklı bir yerdeki iş yeri, farklı belki de bir verilmiş daha önceden bir ilişki sözü, bunlar yüzünden de ikinizin arasında belki de kalmışlığın yükü de olabilir. Dolayısıyla burada yine durumu bakalım. Hani zaman akış ne getirecek, sabır enerjisini açıkçası bırakmış olabilir arkadaşlar. Şimdi burada aslında bakın sizin tarafınızdan tırnak içerisinde tanınmak istiyor bu kişi. Görülmek, beğenilmek, belki olduğu gibi özgürlüğüne düşkün olanlar için kabul edilmek. Anlatabildim mi? Ama bir noktada onu beğenin, onunla ilgilenin, ona uzak davranmayın. Bir yandan da bunu isteyen bir enerjisi var. Ya da küs ya da kırgınsanız tamam ya bana hata yaptın ama tamam özlemim daha ağır bastı, seni affediyorum bak demenizi istiyor. Anlatabildim mi? Yani sizin gözünüzde görünür olabilmeyi istiyor. Belki duygularını anlatabilmek istiyor. Hatta üzgün demiştim arkadaşlar.
Bakın tam bir kafa, ya bu kadar olabilir ya. Tam bir mental anlamda bölünmüşlük ve bir çatışma enerjisi yaşıyor şu anda arkadaşlar. Ne demiştim? Bir tarafta işte o düzen her neyse o, bir tarafta sana karşı hissettiğim çekim gücü ve o baştan çıkarılma enerjisi. Ve benim kafam karıştı. Bak ikiyi anlatır. Burada da ne dedik? Bir tarafta içeride bir gül, etrafında da bir diken var. Yine bir ikilik var. Bak buradaki nasıl kelimelerle anlatmışım. Aşk ve nefret demişim. Acı tatlı demişim. İyi zamanlar kötü zamanlar demişim. Dolayısıyla burada arkadaşlar bu kişi iki arada bir derede kalmış, tam bir mental anlamda kendini çıkmazda hisseden bir durumda gibi. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.